Kanka elmasları ne yapayım?
Yükselt kanka şey.
Zırh yap tabii ki oğlum. Aa, sorun mu bu da?
Ha, Allah
<laughs>
Altı gel bu üret.
Allah.
Adam gitti. Zırh yaptı kendi.
Bir dakika, bir dakika. Adamlı adamlı konuşuyorsak olmaz.
<laughs>
<laughs> Kanki bak adam adam diyorsun. Ayağını denk al.
Ağır konuştu. <laughs> Bak düşersen mal gibi kalırız.
Yaparım.
Bir, iki, yukarıdan atın bak.
Tamam at.
Üç.
Ben ne yaptım biliyor musun?
Ya gerizekalılar ya. Ağır.
Ya bir dur Gökhan. Elma yiyecektim. Pearl'e basıp Pearl'e attım.
Başlıyor abim.
Go go go. Kanki. Eggwars olduğunu emin misin?
Evet, eggwars.
Evet.
Evet tamam eggwars. Böyle mi başlıyor eggwars?
Kocaman yazı, evet böyle başlıyor. Aa, güçlü eşyalar modunda.
Kırık.
Hı. İkinci demir. Bekle bir demir. Demir vereyim bir tane. Ha, tamam.
Demir demir demir. Ben hemen üretileri on yapacağım.
<laughs> Ee, diğer üretici demir üretici nerede? Onu bulmam lazım.
Sağ üstte. Sağda, sağa dön. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Diğer taraf. Heh, git.
Fatih abim biliyor ya. Hemen bunu bir açtım abicim.
Kanka sen biraz değil mi?
Elmas için beş elmas istiyor. Tamam. Şimdi bir yirmi demir. Neyse bunda direkt herhalde saldırmazlar. Adam akıllı oynarız.
Sen direkt şeyi koru. Ee, yumurtaya bir şeyler yapmaya çalış. Kum falan. Cam olur.
Altın iki seviye oldu.
Fatih sen o demiri iki seviye yaptın mı?
Yapmadım.
E, yapsana oğlum.
Ben iki yaptım ben demiri.
Ha, yaptın mı? Tamam. Aferin.
Ben ortaya yol yaptım. İnşallah yeter. Yetti.
Yumurtamız nerede?
<laughs> Ya ben de onu düşünüyordum var ya. Yumurta nerede acaba?
Önde. Uf, bütün elmasları aldım geliyorum.
Oha.
Peşime gelebilirler.
Kimse gelmiyor kanka. Gökhan obsidyen neyle yapılıyor?
Tamam gel.
Baksana bir.
Altın altın.
Altın mı? Tamam.
Ben yapacağım şimdi de. Yapıyorum bekle.
Bir tane altın lazım, var mı?
Yok vallahi. Kardeşim olsa dükkan senin ama yok işte.
Ha.
Nasıl kanka?
Ay daha direkt mi?
Al.
Yani
Kanka on altı tane elmas topladım ortadan. Kimse şey yapmadı.
keşke yükseltme yapsaydık onu.
Yaparız ya.
Hı, hı. Bir dakika Fatih.
Aa var ki. Nereye yükselteceğiz?
Sen Fatih sen on altı elmasla ne yaptın?
Set yaptı kendine.
Ya Fatih Allah'ım. <laughs>
Kanka şeyi açtım ki. Elması açtım.
Ha, ya kanka yine set yapman düşeceksin şimdi
Salak mısın ya?
<laughs> Salak.
Triplere girme lan.
sen niye niye set ya hay sen niye set yaptın ki?
Triplere girme lan.
Ne gerek vardı?
Kanka çok havalı.
Kanka Allah'ım ya kanka bir deseydin keşke.
<laughs> Havalı.
Havalı diyor ya.
Kanka elması kullanmadan önce değil.
Tamam Fatih elmas vermiyoruz arkadaşlar.
Kanka ben zaten kendim alıyorum ortadan. Gittim elması da ben açtım.
Bak adam adam kanka bak adam yumurtanın etrafını kapatmış mesela bak.
Açmıyoruz, almıyoruz. Yasak.
Bir şeyler yapıyor. Yararlı bir şeyler yapıyor.
Tamam ben onu size bıraktım, ortaya gittim kardeşim.
Adam gitti zırh yaptı kendi.
Bir dakika, bir dakika. Adamlı adamlı konuşuyorsak olmaz.
<laughs> Kanki bak adam adam diyorsun.
<laughs> Ağır konuştu.
Ayağını denk al.
<laughs>
Altınları biriktir tamam mı sandıkta? Bak sandık yaptım.
Kanka ortaya kimse gelmiyor bu arada.
Full obsidyen yapacağım tamam mı? Sakın altınları harcama.
Tamam tamam harcamam.
Benim geçenki obsidyen şeyimi yapacağım. Böyle kale gibi obsidyen dikmiştim, onu yapacağım. Hazır şu an kale şeyindeyiz.
Yap kardeşim benim.
Kanka elmasları ne yapayım?
Yükselt kanka şey.
Zırh yap tabii ki oğlum. Aa sorun mu bu da?
Ha,
Altın gel bu
<laughs>
Allah lan.
üret altın üreticisini ya da elmas üreticisini yükselt.
Biliyorum biliyorum. Elmas yükselteceğim ya. Elmas hızlı patlasın. Aa gerçi yine var.
Hı. Oğlum adamın biri bana tek attı az
Altın nerede?
Benim olduğum yerde.
önce.
Ne?
Adamın birisi bana az önce tek attı. Nasıl oldu anlamadım valla.
on elmas lazım. İki elmas daha aldım.
E, Adamın biri sana adamlar set yapmaya başlamış oğlum, biz çırılçıplak şu an.
Elması yükseltmek için ne kalıyor? yirmi üç. Kanka ben zaten yaptım yani.
Oğlum bir deri zırh çekin kendinize.
Siz malsın.
Biz Fatih abim gibi zengin değiliz.
Çektim kanka. Ben biraz golden apple falan yapayım.
Gökhan bir an seni adam sandım dedim. Rakip niye bize obsidyen koyuyor?
Oha.
<laughs>
<laughs> Çok şaşırdım bir an.
Ne yaptın? Aa! Adam bize ye- <laughs> obsidyen koyuyor.
Aa.
Aa! Öyle şey olur.
E, elmas üreticimizi arttırmak için kaç elmas istiyor hemen bakalım.
Oğlum ne oldu lan, yumurtalar kırılıyor.
Bak abi kırmızı bir yavşaklık yapıyor.
El- elmas üreticimiz nerede?
Ne oluyor lan?
Buradaymış. Kaç elmas istiyor arttırmak için? yirmi beş. Tamam, hemen şunu bir arttırayım.
Düşüp düşüp durma, adam geldi sanıyorum ya.
Ben de.
Korkma kardeşim benim.
Arttırıyor mu elması?
Arttırdım.
Hoy.
Fulledim.
Çok iyi.
<laughs> Tepkiye bak. Oy.
Kanka ben sabahtan beri onun için uğraşıyorum ya.
Oy.
Oğlum sandıkta bir sürü elmas vardı baksana.
Niye bakayım lan sus. Ben gidip ortadan elmas alacağım.
Altını da arttırdım da. Şu bir an önce artsın da şu üretim şeyleri hızlı hızlı halledelim şimdi.
Abi kırmızılar elmas şeyini açtı. Kendi iletişimini dışarıda kesti şu anda, haberiniz olsun. Bunlar güçlenecek, çok feci bir şekilde gelecekler.
Çok açmadılar ama. Fullemediler.
Hı, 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 hı. Olsun, birazdan fullleyecekler.
Çok yavaş onlarınki ama. İlk, ilk seviyede. Çünkü bir kere geldiler ortaya.
Vallahi.
Bizim kadar hızlı gelişemezler. Bak bizim elmas üreticisi full zaten.
Bizimkisi evet.
Değil mi?
İki buçuk saniyede bir elmas yapıyor.
Full full. Ben elması da full, şeyi de altını da fullledim.
Tertemiz. Tamam. Şu an kasılabilirsiniz.
Tamam artık bundan sonra şey.
Yani şu an sadece zırh yapın kendinize. Üste de şey yapın lan. Ee, adını unuttum. Taş.
Dur bir dakika ya, şu altın altı. Obsidian devam et.
Obsidyen ha.
Oh. <laughs> Oh, hani
Bir saattir obsidyen diyemiyorum anasını.
taş.
Elmas istersen soldaki elmas adasına gidebilirsin. Haberin olsun.
Oy.
Aşağı demir zırhı vardı. Uf, elmas kılıç fena işe yarıyor ya.
Tabii oğlum.
Kanka elması boşuna harcama işte bu. Gidiyorsun yok elmas yükselteceğim falan filan.
Gökhan mikrofona ne yapıyorsun oğlum?
Evet.
Hı hı hı.
Ne oluyor mikrofona?
Gürültü geliyor arkadan.
Ha, bir şey yapmıyorum kanka.
Ne yaptın? Mikrofonu yedi mi ne yaptın?
Abro bro. Bir şey yapmıyorum.
Ya o kadar atılmaz.
Tamam artık ben elmas set yapıyorum ya.
Ah bir öldürürsem kahkaha atarım seni ya. Eşek herif.
Yok demir yapayım demiş.
Yayı var mı? Ali bunlara yol yapalım ya.
Hı, hı. Dur biraz daha içimize kapanalım. Yol yapmak dezavantajımız olur.
Yumurtamız var nasıl olsa. Tek yumurtası olan maviyle biz.
Abi <laughs> zaten.
Ha doğru. Lan vuramadım. Bir tane daha vursam ölecek de lavuk.
Sana vuruyorlar.
Ha biliyorum biliyorum. Öldürecek de az kalsın da. Tamam yine bir bir stack altın aldım. Bak düşsem ağlarım ya. Şimdi bir büyülere, iksirlere bakalım.
Yok ki.
Yok mu bunda?
Ha şey var. Ender incisi var. T N T. Ateş topu max yani.
Ender oha altmış dört elmas ne lan?
Bir dakikada çıkıyor oğlum altmış dört elmas.
Şimdi şuradan ok değil ok değil ne yapacaktım ben? Yemek ha yemek.
Ok geliyor buraya gibi.
Ben elmas set yapıp çıkıyorum arkadaşlar.
Şimdi ben ha. Abi büyülü altın elma yapın. Bu o kadar işe yarayan bir şey ki. Yedim mi bildiğin ölümsüz oluyorsunuz, haberiniz olsun.
Ciddi mi diyorsun oğlum?
Büyülü ama.
Vallahi billahi. Elmas kalmamış ki.
Birazcık blok yapayım.
Aldım kanka. Yiyorum.
Ya kardeşim benim.
Yok yersem etkisi biter.
Şimdi o zaman kırmızılığı görüyorum. Full demir set çekmişler.
Bazıları elmas ama full değil.
Elmas çekmeden gitmeyelim oğlum.
Ben çektim.
Tamam sen git.
Ben gidiyorum.
Tek başına gitme oğlum. Yapma öyle bir şey.
Gitmiyorum lan sus.
Ada ölürsen kalıyor.
Şaka da yapamıyoruz ama.
Bu adam şaka yapıyor lan.
Oğlum şaka yapıyorum lan.
Şimdi sol alta bakın, çok güzel bir yazı göreceksiniz.
Mükemmel. Undibali aşağı düştü.
Hı, hı, ya kardeşim benim.
Oy, en sevdiğim.
Oo.
Oh, bize bir sürü yemek falan getirdim.
Aynen kanka. Getir.
Oh oh. Yani çok büyük bir şey yok ama abi keşke sandıktan elmas elmas çıksaydı ya. Neyse. Adamın eşyalarını alayım.
Benim elimdeki kılıç ne ya? Keskinlik iki en güçlüsü bu mu?
Keskinlik iki yazıyorsa hayır en güçlü değil. Onun daha güçlüsü var.
Tamam. yirmi beşti galiba o da. Ya da otuz iki. Biraz biriktireyim de. dokuz buçuk saldırı gücü veriyor. Tek atıyor.
En yükseği on üç veriyor.
Oh. Biriktirip alayım. Bir elmas kılıcı da sandığa atarım.
Ben Ender incisi yapıp gidiyorum ya. Ender incisi yap
Elmas kılıcı alırsın Ali. Sandığa atacağım birazdan.
Hı, hı, bir, bir saniye. Ne yapacağım Fatih?
Elmas kılıcı sandığa atacağım, alırsın.
Abi envanterimde yer yok ya. Şöyle bir atayım ben. Sen gel abiciğim. Tamamdır. Adaya dönüyorum. Abi tak diye ok geliyormuş, düşüyormuşum var ya ağlarım.
Ha, bana bir ok geldi, az daha düşüyordum.
Ortadaki sensin değil mi Fatih? Tamam sen misin?
Evet.
Korktum ben.
Ender incisi yapıp gidiyorum ben.
Kanka gitme bir yere Allah aşkına bir durun daha. Öleceğiz şimdi mal gibi kalacağız ortada.
Hayır.
Kanka sarılara gidiyorum.
Kanka beraber gidelim. Niye tek tek hareket ediyoruz?
Gelin o zaman.
Tamam inciyi yaptım inci. Al, niye oğlum niye bir sürü kilim oldu benim? Kili sen mi attın? Niye ben de iki iki stack yüz, üç stack yüz yirmi yedi tane kil var?
Ben bir şey yapmadım. Ha ben attım ben attım onu ben attım.
Manyak mısın oğlum bunlar ne?
Ben manyağım. Hı, hı. Bu arada kazmaların şey mi?
Kazmam yok ki.
Yap kanka kırmızının yumurtasını kıracağız. O böyle Bizans hattı gibi duvar çıkacak karşımıza orada.
O zaman şey yapın. Herkes yapsın inci. Ender incisi. Ama o kadar altmış o kadar. İki stack de elmas lazım.
Yemek isteyen varsa sandıktan alsın.
Bak bir sarı şu an ortaya gidiyor. Bir sarı şu an or- kırmızı şu an ortada bir kırmızı.
Tamam hemen onu.
Var mı? Bana alsana kazma. Gideyim ben direkt ışınlanıp oraya.
Tamam bekle. Ah. Oo, oo, oğlum korkudan ekran görüntüsü aldım. Düşüyordum, oyun dondu ya.
Bir an vermiş.
Al şunu da al Gökhan, şunu da al.
Var bu var.
Var mı?
Geri gidiyor adam ya.
Ha, o zaman kazmamı ver. Altın elmamı da ver.
Altın elmayı yedim yanlışlıkla.
Hı. Ya. <laughs> Babam bayıldı.
Attım benimkini attım. Neyse bir daha yaparız Allah Allah. Etkisi de uzun sürüyormuş ha.
Sarıların birini eledim. Diğerini öldüm.
Olur öyle, olur öyle.
Öldün mü?
Ama s- öldüysen s-
Neyse tamam iyi.
Eledim birini daha sıkıntı yok.
Tamam tamam iyi.
Buradaki elmas kılıcı alayım. Bunları üstüme giyerim. Güzel güzel.
kırmızıları patlatmamız lazım ya.
Hı. Sen şey diyordun Fatih, sandığa elmas kılıç koyacağım falan diyordun.
Aldım kanka onu. Ben düştüm ya.
<laughs> Eyvallah kanka.
Kırmızılar nerede ya bir baksanıza.
Orada base'lerindeler kanka, çıkmıyorlar herifler.
Ya Allah'ım donma donma.
Evet görüyorum ikisi de base'inde. Elmaslar bir de.
Yapacak başka bir şeyleri kalmadığında çıkmak zorunda kalacaklar. Çıkmıyorlar ama şerefsizler. Pearl yapmamız lazım.
Hı hı.
Hı, hı, kolay iş o kolay.
Kanki hepimiz ender incisi yapıp ışınlanacağız işte. Pat diye. Öyle tak tak keseceğiz. Ok mok da atamayacaklar. O yüzden köpek gibi şey yapmamız lazım. Ya, elmasları biriktirin yani. Atmayın çok.
Ben bir ok yapayım da ondan sonra biriktireceğim.
Ben yeşillerin adasındaki eşyaları alıyorum.
Oh.
Sarıyı da gidebilirsin ya, o güçsüz. Elmas seti falan yok herifin.
Tamam. Abi alt,
Sarı bana ok atıyor galiba.
Sarıları ben bir ve iki de aldılar işte, öldürüyordum az daha ikisini de. Birinin beş canı kaldı.
Sarı bana ok atıyor. Okları toplayayım bari.
altınla neler yapabiliriz?
Altında neler yapabiliriz? Bakıyoruz. Altınla demir kılıç,
Yok yani değerli şu an şu aşamada değerli olarak.
zincir zırhlar, e, alt, elmas kazma ve obsidyen.
Altın oyunda çok güçsüz ya.
Obsidyen yapabiliriz.
Ya bir tek obsidian'e yoruyor. Onun dışında kalıyor yani öyle. Neyse.
Bir de T N T yapabiliriz.
Ha, gördüm.
Ben şu okları toplayayım.
altmış dört elmas istiyormuş. otuz iki sandım.
Neyi de?
Ender Pearl.
Evet. Ben bir tane yaptım işte, tutuyorum elimde. Yat. Aa, yumurta kırıldı.
Ne? Görünmezlik iksiri mi?
Yo, direkt gelmiş.
Oha sarı gelmiş.
Ya sarı siktim belanı.
Tamam, öldü sarı kanka. Bitti, daha iyi olmaz. Allah Allah. O kadar obsidian nasıl kırdı adam ya?
Ne ara geldi oğlum?
Pata pata kırmış vallahi obsidian.
Kanka son seviye kazmada dayanmıyor ki obsidian.
Yani büyük ihtimal kazma için biriktirdi geldi yani. Zırh yapmamış kendine zaten.
O zaman yapın da şu kırmızıların kafa rahat şu an.
Kırmızılar çok rahat kafaları. Ben Ender Pearl yapıp geliyorum yalnız.
Tamam yap. Bende var var işte, gidelim.
F fazla elmas varsa bana elmas botla kask yapsana.
Oha, o kadar elmasım yok kanka.
Aynen paşa.
Tamam dur ben yapıyorum.
Ben daha kendime yeni kazma yaptım. Kazmam var sadece.
Elmas botla kafalık ne kadar? on mu?
Hayır kanka, elmasların hepsi otuz iki.
Ee, otuz, o,
Hepsi.
Aha.
Oğlum botla kafalık niye otuz iki?
Hepsi.
Almam ki botla kafalık.
tamam yap, yaptım ben yaptım.
Kendime de yapacağım ya o yüzden.
Hadi hadi hadi.
Tamam dur bekle geleceğim.
Pearl yaptınız mı?
Hı.
O zaman dur ben de yapayım. Ben de böyle gelirim ya bir şey olmaz.
Şimdi nasıl bir şekilde saldıracağız?
Bak şimdi Fatih'te şey yok. İnci yok.
Bekle ben alıyorum şimdi. Az var.
Ha. Direkt üçümüz direkt şey atıyoruz.
Tamam bekleyin yanınıza gelin.
Elmas incisi atıyoruz. Elmas nereden çıktı?
Ha, düşünsenize
Ender incisi atıyoruz.
Aldım kanka geliyorum.
y- yolda düşüyormuşum salaklığımdan.
Kanki dümdüz atacaksın bak. Biraz yukarıdan atacaksın. Onu şeyden atarız.
Bir dakika.
Altın yerine gider, altın yerine atarız.
Son kılıcı da alıp geliyorum. Kılıcım güçsüz biraz.
Haydi.
Tamam bekle dur lan.
Harbiden.
Ateş topu baktığın gö- ateş topu neleri patlatıyor acaba?
Yaptım Pearl'ü.
Hayır, adamları ha şey yapar. Havaya fırlatır.
Aa bir dakika. Şey yapalım. Golden Apple falan yapalım. Sizin var mı Golden?
El, elmas kılıcı kim attı yere?
Ben.
Senin var mı?
Var.
Ali var mı?
Neyim? Golden Apple'ım var.
Elmas kılıç.
Var var var.
Elmas kılıç.
Kanka yayın var da ben şey yaptım. Güç beş.
Tamam. Ben hem yumruk hem güç var.
Hem yumruk hem güç beş nasıl yapıyorsun?
Hı, hı. İki tane ayrı ayrı yay var işte.
Ha iki tanesini de alıyorsun.
Aha.
Yeri geldiğinde mi kullanıyorsun? Tamam hadi gidelim.
İşte üçü, üçüncü tam bekle adaya geldim bekleyin. Ok yapacağım. Ok da yapın ha. Unutmayın ok.
Var benim altmış dört stack var bir tane.
Ok ne istiyor?
Altın istiyor lan.
Kanka bir şeyle koruma. Aa kazmam full mü benim? Tamam full. Verimlilik altı.
Tamamdır, ben hazırım.
Ee, şey bekle.
Bekle.
Ok yapacağım.
Bir tane ender incim var. Tamam. Aa dur, kazmamı en üst seviye yapmama gerek var mı?
Benim kazma verimlilik altı.
Fatih elması kullanacak mısın?
Al. Ha bir dakika ya. üç tane daha alayım.
Al atayım ben. Al attım. Hadi siktir git.
Adamlar elmas ha ona göre.
Tamam biz de elmasız kanka.
Ben değilim.
O değil misiniz? Oğlum.
Ben de değilim kanka.
Hayır.
Biz bir... Dur ben ortaya gidip e, hemen toplayıp geliyorum, elmas olacağım.
Ay, o zaman bekleyin şimdi saldırmayalım. Kanka onlar bir de büyülü elmayı falan yiyecek.
Tamam.
Çok zor işimiz. Ya buraya kadar gelmişiz, vermeyelim.
Ama fazla olursa elinde getir bana.
Getiriyorum kanka bakayım. İşte elli tane
Sarıya da git.
Oo
falan getiririm. Bir
Ok atıyorlar, ok
ok atıyor bana.
göğüslük yaparım.
atıyor. Dikkat et.
Adaya giderken Fatih dikkat et, ok atıyorlar.
Valla.
Ben dur ben de onları açacağım şimdi. Geçeyim şeye de.
Düşürseydi var ya gerçekten çok kötü duruma gelir. Geldim Allah.
Ama oraya niye gidiyor? Oraya da atıyorlar.
Oğlum ben buradan şey yapacağım.
Fatih bak çok riskli hareketler yapıyorsun.
Buradan açacağım Pearl'ü.
Yani şimdi mi gideceksin?
Hadi. Yavaştan ben elmas yaptım üstü.
Bekle.
Bana da lazım oğlum. Elmas alıyorsunuz hala. Bana da lazım.
Kanka yani al Gökhan.
Bekleyelim Gökhan. Gökhan ortaya gidip gelsene bir. Bir tur.
Kanka ortaya gitmesi çok riskli ya.
Şu an zor.
Gökhan o zaman bütün eşyalarını bırak ortaya git. Diğer adaları gez. Gel sonra tamam. Bütün eşyalarını sandığa bırak. Ölürsen bir şey. Aa ölürsen eleniyorsun oğlum.
Tamam. Doğru lan. <laughs> Yani boş ver boş ver direkt gidelim.
İyi tamam öyle yapalım. Şimdi nereden açacağız?
Ok atıyorlar lan.
Tamam gel buraya Gökhan hadi. Ama ben var ya düşecek gibi gidiyor.
Diyorum.
Hop ok atıyor, ok atıyor.
Ben de onu atıyorum. Hadi seri.
Atıyor mu kanka? Hadi at.
Hı, Olamayız.
Vuramıyorlar. Gökhan sen ortaya git. Sen ortadan at.
Ortadan mı ışınlanayım ben?
Yani yapabilir misin?
Yaparım.
Bak düşersen mal gibi kalırız.
Hadi.
Yok yok.
Tamam dur Fatih bekle, yanına geleceğim de şu an çok riskli, ok atıyor. Şöyle bir güvenli yol inşa edeceğim.
Tamam hadi. Attığınızda söyleyin. Ben de atacağım.
Tamam bekle. Atmayın sakın.
Hadi hadi söyle.
Sakın atmayın.
Tamam.
Adamları ok atsana.
Atıyorum.
Ben de atıyorum ok şimdilik.
Tamam geldim Fatih yanına. Evet ben hazırım.
Aha vurdum. Atalım mı?
Hadi. Ay, büyüle altın elmanızı yiyin.
Ben de. Yedim.
Aa evet dur unuttum.
Bir.
Tamam at.
iki. Yukarıdan atın bak. Üç. <laughs>
Bu konuda <laughs> konuşmak.
Bana hadi hadi hadi. Buna yap. Bana yardım bana yardım.
Lan düştünüz mü?
Sen nereye attın elmayı? Ay Pearl'ü.
Güzel yere attım da <laughs> gülmekten vuramadım adamı, öldüm.
Kanka ben ne yaptım biliyor musun?
Ya gerizekalılar ya. Ağır.
Ya bir dur Gökhan. Elmayı yiyecektim. Pearl'e basıp Pearl'e attım.
O kadar plan yapıp cidden yani bu kadar mı çıktınız?
Pearl bildim boşluğa gitti. Aşağı doğru kaydı.
<laughs>
Allah'ım ya. Yukarı dedik o kadar. Bir adam akıllı ben gitmişim.
Kanka.
Ben de hepiniz geldiniz diye adamlara saldırdım ben.
Ama öyle yani. Bu işin raconu böyledir. Her bir kişi iyi atar, bir kişi de kötü atar yani.
Ya çıkın ya. Çık çık çık.
Oğlum bir el daha girelim mi?
Silin.
Çok sardı ya.
Hayır abi hayır ya. Hayır.
Kanka uzun sürer bak. Zaten on bir olmuş saat.
Hayır.
<laughs> Batman. Ha.
Ali yani.